Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şeker kamışı farmı yapacağız gördüğünüz gibi. Hemen yapımına geçelim. Yanımda arkadaşlar Furkan yok bu sefer. Ee, bir sıkıntı oldu Furkan'da. O yüzden bu sefer gelemeyebilir. Şöyle hemen reklamı kapatalım. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video geldiği an hemen size de gelir bildirimler. Şöyle hemen açalım. Şuraya hemen şeker kamışı da alalım arkadaşlar. Alamadım. Bunu arkadaşlar sonra burada siz de yapabilirsiniz. Çok işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar gözlemcileri koyarken dikkat etmeniz gereken şu tarafa doğru bakacaksınız. Yani şu, şimdi size göstereceğim. Şu gözler var ya. Bu gözler ön tarafa bakacak. Yani bunlar şeker kamışı uzadığında hemen kırılması için. Şimdi arkaya geçtiğimizde arkada da hemen ıı, şöyle bir tane hemen blok alalım herhangi bir. Herhangi bir bloktan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Masa kızıl taşımız envanter demiş. Görmedim. Özür dilerim. Şöyle şöyle. Neden koyamıyoruz? Hah. Şimdi kıralım. Sonra bir tane kızıl taş koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısım bu kadar. Şöyle hemen kapatabiliriz. Önü, ön kısmı da siz istediğiniz gibi artık şey yapabilirsiniz işte. Ee, nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle camlar koyacağım. Şimdi şöyle bir tane varlık koysak. Bunu şöyle. Ay. Şuna şöyle kodunuzda üstünü şöyle camla kapatsak olur bence. Şöyle üstünde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben sonra süslerim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunlar büyüyüp kırıldıklarında otomatik olarak mesela şöyle hemen ayarlardan aşağı iniyorsunuz. Rastgele işaretleme hızı diye bir şey var şurada tam. Burada bir yazıyor. Buraya istediğiniz kadar sayı koyun. Biraz büyük olsun. Ben dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz koyuyorum işte neyse artık ne kadarsa. Ama büyüme hızı daha fazla oluyor bildiğimce.
Aynen. Bakalım şimdi çalışacak mı üçü de. Tekli tekli yaptım ama. Herkes yani şu bir, şu bir, şu bir. Diğeri de. Evet, evet. Ortadakinde ay şuraya kızıltaş koyacaktık. Şöyle şuraları kırabiliriz de. Neyse kalsın. Üçü birbirine bağlandı arkadaşlar şimdi. Şöyle sinyal alması lazım. Şunu şimdi birazdan yaparız. Arkadaşlar üçü birden açıldı, kapandı. Açılıyor, kapanıyor. Şöyle alamadıklarını gördüğünüz gibi birikiyor. Biraz benim üstüme gelmiş. Arkadaşlar. Bu nereye düşüyor, düşüyor. En sonunda da şuradan geliyor. Şurada bazen kalabiliyor. O çok sıkıntı değil. Şöyle istersen köşeden bir merdiven atabilirsiniz hemen. Biraz da lag var. Biraz geç açılıyorlar. Evimi boşaltayım. Gördüğünüz gibi. Güzel bir farm Survivor'da yapmanızı tavsiye ederim. Hatta ben şöyle biraz da e, nasıl desem üstünü değiştirelim. Biraz kötü duruyor. Tuzak kapısı şuradanmış. Şöyle. Bu nasıl geldi buraya? Uzatmış olabiliriz görmeden. O da olabilir. Biraz boşluklardan yapmayı seviyorum ben. Şöyle. Şöyle. Şöyle doldurursak. Hemen şöyle bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar build yaparken çok konuşamıyorum. Özür dilerim. İstediğiniz koyabilirsiniz şöyle. Ben şöyle koymayı tercih ediyorum. Varsa en güzel duruyor. Hem de ben seviyorum. E, tabi sizin isteğinize kalmış. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Buraya zaten şöyle koysak da oluyor. Buraya tuzak kapısı koyacağız. İçten koyacağız ama şöyle alt kısmı. Şöyle konmadı, bir dakika arkadaşlar. Evet. Bence böyle daha şık oldu. Sizce? Güzel değil mi? Ya bakalım ne kadar bitmiş. Benim üstüme de gelmiş biraz. Şöyle. Ha, güzel. Gördüğünüz gibi arkada da bazen kalabiliyor. Onun için de şöyle hemen bir şey yapabilirsiniz. Mesela merdiven alalım şuradan.
Nereden girelim? Şuradan girelim. Şöyle şuradan. Açabiliyoruz zaten. Burada bir blok kırarsın. Ay biraz dışarı çıkmış, pardon arkadaşlar. Şunu kapatalım. Şuradan girelim. Üç yere girirsiniz. Bir dakika. Kapansın pistonlar. Şöyle toplarsınız. Şuradan isterseniz şöyle küçük bir kapı koyun. Ya da o yerine. Bu daha kolay olur sizin için. Şuraya hemen herhangi bir tane kapı olur. Şuradan da üstten sistem falan bir sıkıntı mıkıntı olursa ona bakabilirsiniz. Şiar. Şöyle hemen. Şöyle. Güzel çalışıyor. Bayağı da birikmiş. Şöyle bir kere daha göstereyim. Yapmak isteyenler var da arkadaşlar diyecektim. Şuralarda şöyle kapatalım. Oralar yanlışlıkla açık kalmış. Böyle. Siz de yapmak isterseniz eğer ki Survivor'da yaparsanız e, çok lazım oluyor. Çünkü şeker kamışı. Yapmanızı yani tavsiye ederim. Benim de Survivor'larımda yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.